Evet. Şimdi şuraya gideceğiz. İnsanları öldüreceğiz. Silah bulacağız.
Bu arada kiminle oynuyorsun? Hangi adamla oynuyorsun Doğan Ali?
Midas.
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 Midas. Yani ne özellikleri var bunun? Güçlü mü?
Güçlü olmak var. Bir de iyi silah almak lazım. Bak şimdi iyi silah geldi, çok iyi.
Ki bundaki amaç ne oyundaki? Adamları öldürmek mi? Yoksa bir görev mi veriyorlar?
Yok, adam çok oynarsan o zaman çok oynarsan o zaman böyle
Yıldız.
Yıldız veriyorlar. O zaman oradan bir şey yıldız mağazadan alabiliyorsun bir şey.
Hmm. Sen bu oyunu iyi oynayabiliyor musun?
Birazcık. Bugün üçüncü oldum. Allah.
Ama normalinde bu biraz senin yaşına göre tehlikeli oyun gibi geldi bana.
Bak şimdi ölebiliyorum. O zaman silahlar alabiliyorsun. Bak şurada görüyorsunuz. Orada kaçıncı olduğunu görebiliyorsun. Bak şimdi şu oyun adam. Adamın ismini bilmiyorum. Ama o adam çok iyi. Çünkü onun kostümü de var bende.
O zaman şimdi yine aynısı olacak. Bak şunlar çok iyi. Ama bir kere kendine böyle yere vurarsan o zaman kendin ölüyorsun.
Neden? Patlıyor mu?
Evet, onlar patlıyor. Onlar bir kere vurarsan değerse o zaman ölüyorsun.
Hmm.
100 canın gidiyor.
Oo. Kaç canın var normalinde?
200.
Hmm.
Şimdi aynı yere gideceğiz. Şuraya. Bak şurada görüyorum o zaman circle'da orada gidebiliyorsun. Orada Belge gösteriyorlar. O zaman bak şimdi görüyorsun 3 tane adam geldi. Ama oraya gitmeyeceğiz biz. Biz şuraya gideceğiz.
Sen bu oyunu neyle oynuyorsun? PlayStation'da mı?
Çok Nintendo'la oynuyorum.
Daha mı kolay Nintendo'da?
Evet.
Peki grup arkadaşların var mı oynadığınız?
Evet.
Nasıl? İyi misiniz grupta?
Evet. Bir kere Parker biz birinci olduk.
Olduk. Bu arada Doğan Ali iki dil konuşuyor. O yüzden böyle biraz Türkçesi yarım. Ama olsun, yine de güzel anlatıyor.
Şuradan oynuyorlar. Bak şurada. Hı. Oha.
Bugünlük tanıtım videomuz bu kadar. Bir dahaki sefere Doğan Ali ile daha uzun parkurlar oynamak üzere. Görüşürüz.